Balık burcunun 15 derecesinde bir ay tutulması gerçekleşiyor. Tutulma bizi hem 2006-2007 hem de 2016-2017 yıllarına hem de bu yılın ilkbaharına, Mart-Nisan aylarına geri götürüyor. Tutulma bu geçmişte aldığımız ama hayata geçiremediğimiz kararları yeniden önümüze getirecek ve bunu birazcık krizli bir şekilde de ortaya koyabilir. Bu yüzden de ertelediklerimizi artık gerçekleştirme, atladığımız adımları atma, unuttuğumuz hayallerimizi, hedeflerimizi, ideallerimizi biraz daha canlandırma zamanı. Ve tutulmalar kozmik müdahaledir, bir resetlenme enerjisi taşırlar. Artık bağımlılıklara, kaçışlara, o tutsaklıklara ya da bize hizmet etmeyen o alışkanlıklara yer yok. Günlük hayatımızı istediğimiz ve hedeflediğimiz insan olma yolunda nasıl dönüştürebiliriz? Nasıl daha faydalı alışkanlıklarla pratik edebiliriz ve bunda nasıl bir disiplin sağlayabiliriz? Daha sürdürülebilir hale getirebiliriz? Kaosun yerine de huzuru, içsel huzuru, işte o belirsizlikler yerine artık netliği ve içsel gerçeği seçmeyi, belki de daha öncesinden verilmesi gereken bir kararı vermeye ve o döngüleri de artık bitirmeye çağırıyor. Bu yüzden de iç dünyamız oldukça karışık, gürültülü, bilinç dışımız var. Biraz da anne karnından taşıdığımız o çocukluk dönemi, aile yaşamımız, anne konuları da tekrar önümüze gelebilir ve bu sürede de işte o hayatla olan bağımız tekrardan sorgulanabilir. Yani bu koşullarda Yaradan'a karşı olan inancımız, teslimiyetimiz, güvenimiz de teste sorgulanıyor. Diyor ki sen bu kadara razı mısın? Yoksa işte inancını, güvenini bitirdin mi? Çünkü bazen öyle bir noktaya geliniyor ki beni görmüyor musun, beni duymuyor musun, beni sevmiyor musun? İşte her ne oluyorsa biraz daha kalbimizi açıp bizi koşulsuz sevgiye taşıyan, taşımaya çalışan ve razı kılmaya çalışan bir enerji söz konusu. İlişkileri destekleyen güzel etkiler de var. Yani tabii ki de bazı ilişkiler bitebilir. Kadersel bir dönem çünkü. Ama bazı ilişkiler yeniden başlayabilir. Kadersel tanışmalar artabilir. Ya da var olan ilişkiler ciddiyete dökülebilir. Biraz daha bu karmik ruhsal kontratların da yenilendiği bir dönem. Bu tutulma o son 3-5 yıldır taşıdığımız o ağırlıkları, yükleri, acıları, kederi, gölgeleri, ilerleyemeyişlerin hepsini, bütün o karanlığı yıkayıp götürsün, su gibi akıtsın.